Evet, başladı. Amca ne yapıyorsun?
Ne yapalım amcam? Bugün 6 Eylül 2025. Balkıcı'da düğün çekimimiz var. Biz neredeyiz şu anda? Olukbaşı köyündeyiz. Erken geldik ki biraderle çay demlemiş.
Bizim evde.
Yalnız içiyorum dedi. Yalnız çay mı içilir dedik biz de.
Çay içelim.
Heh. Geldik, cevizimizi de yedik. Taze taze olmuş cevizler yavaş yavaş. Ali çay doldur bakalım bir.
Çay dolduralım.
He, çay dolduralım. Buradan da Balkıcı köyüne gideceğiz. Akşam kını çekeceğiz orada. Hazırlandık, geldik Denizli'den. Osman yeğenimle beraber. Baban da çayımızı dolduruyor şöyle, eline sağlık.
Elinize sağlık diyelim. Biz içeriz.
Annen şimdi yemek pişiriyor.
Yemek.
Yoğurt biber yiyeceğiz Osman. Yiyelim mi?
Bir bulgur pilavı.
Ha, bulgur pilavı, yoğurt biber. Bu başka yemeğe gerek var mı?
Yok, gerek yok. Daha ne yiyeceğiz?
Sen içiyor musun çay?
Yok. Çayımız da var zaten.
İçmeyeceğim ben.
Bugün keyfimiz iyi.
Allah'a şükür. Her gün böyle olsun.
Yarın Allah kerim diyoruz değil mi?
İnşallah.
Ha.
Yarın Allah kerim.
YouTube'daki arkadaşları selam yok. Allah çaydı bak Osman bak sen öyle ya. Tavşan kanı ya. Bizim birader çayı güzel yapar ha. Teşekkür ettik. Eline sağlık.
Abone olmak ücretsiz.
Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olun ya. Abone ol.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Ha, kanalımıza abone olun. Evet.
Teşekkürler.